Ben hep hastalara aynanın karşısında bir kulaklarınızı düzeltin, nasıl gözükmesini istiyorsunuz diye soruyorum. Çünkü bu işi isteyenler evde kesin böyleyle düzeltip bakıyorlardır nasıl gözüküyor diye. Kendinizi görüyor musunuz?
Hı hı.
Nasıl gözükmeli sizce?
Şöyle yani.
Bir daha gösterin. Aynada da görün ama gösterdiğinizi. Çok güzel olmadı.
Olmadı mı?
Sınıfta kaldım.
Tutun siz lütfen. Şimdi zaten biz buna tam sadece üstlerden fazla çıkık olanlara yelken kulak diyoruz tıbben.
Hı hı.
Sizin evet üstten fazlaca itilmiş ama en büyük sorun aslında iç kıvrımınızın yetersiz olması. Şu antelix dediğimiz kıvrım. Zaten elinizi de böyle biraz düzelttiniz ya. Biz bunu sadece böyle yapıp bırakamayız. O zaman zaten üstleri falan da kötü gözükür. Hafif katlamalarda kesinlikle açılır. Burada yapacağımız kulak memenizin burasından itibaren, buradan itibaren iç kıvrımınızı oluşturmak ve arkaya çekmek. İlk yaptığımda çok yapışık göreceksiniz. Tamam. Ve antitragusunuz, yani şu tragus ya şu antitragus.
Hı hı.
Antitragus kulak memesini biraz düzelteceğim için belirgin olacak. İç kıvrımınız belirgin olacak. Biraz da böyle arkaya çekeceğiz. Tamam. Burada da aynı şeyi yapacağız. Kulak memenizi düzelteceğiz. Üstten de yine kıvrımınızı düzelteceğiz. Ve arkaya yaklaştıracağız. Yani iki kulak bittiğinde böyle yapışık göreceksiniz.
Hı hı.
15 gün gece gündüz bandana takacağınız için, sonra gündüz takmayı bırakıp 15 günde geceleri takacağınız için 15 günden sonra, ilk 15 günden sonra kulak yavaş yavaş bir serbestleşecek. Yaklaşık 1-1,5 ayda doğal konumuna gelecek. Tamam. İlk gün biraz ağrınız olur. Sonra çok fazla bir ağrınız olmaz. İkinci gün belki çok az, üçüncü gün hiç olmaz. Kulağa şekil veriyoruz. Mümkün değil ki birebir aynı şekli verelim. Birbirine yüksek oranda benzetmeye çalışacağız. Bu olayda iki handikapımız var. Bir, %5 ihtimalle kulağınızda hafif bir asimetrik açılma gerçekleşebilir. Mümkün değil eski haline gelemez. Ama her şeyini yaptık. Üstünde ufak bir asimetrik bir açılma oldu. Dikiş reaksiyonu olabilir. Yani orası tutmayabilir. İlk zamanlar tutmuş gözükse de. Bir bu olabilir. İki, kulağınızı şekil verici olarak atacağımız bütün dikişler ömür boyu kalıcı dikişler. Bu dikişlerin bazen ciltten ucu çıkabilir. Böyle yüzümüzden sakal çıkması gibi düşünün. Onu kesmek gerekebilir.
Hı hı.
Bu iki olay var. Bunları bilin yeterli.
Tamam.
Geçmiş olsun şimdiden.
Ederim.
Başlayalım.
Hocam şu an ses gelmiyor.
Şu an geliyor olması lazım.
Yok, gelmiyor.
Açtım. Açık. Açık şu an.
Böyle değil, normal gelmiyor.
Tamam var.
Oğlum siz iyi misiniz lan? Artiste bak ya, bize şey atıyor. Bizi trollüyor ya. Steril bir örtü örtüyorum. Bu örtüye hiç dokunmayacaksınız. Tamam. Bugünkü hastamız hemşiremizin liseden sınıf arkadaşı. Öyleymiş. Eski anılarını konuşuyorlar da.
Gençliğimiz aklımıza geldi değil mi?
Şu an yaptığımız şey hastanın cildini açtık. Kulağa yaklaştırınca ciltte fazlalık olacağı için oradaki fazlalığı çıkarttık. Üste yaklaştıracağımız yer çiğneme kasının zarı, yani temporal adele. Onun fasyasına kadar açtık. Şimdi iç kıvrımı oluşturacağımız yerde kıkırdağı zayıflatacağız. Kulak memesini düzelteceğimiz yerde hafif bir kıkırdak çıkartması yapacağız. Oradaki kıkırdağın tansiyonu dediğimiz gücünü azaltalım. Mesela şu an azaldı direkt küçük bir parça almama rağmen. Yani şunu rahat yapabilelim diye. Kıkırdaktan dolayı gergin ve sert duruyordu. Şu an oldukça yumuşadı burası. Bu sesleri duyacaksınız. Bunlar biraz sizi rahatsız edebilir. Şu an yaptığım şeyde kıkırdağı katlayacağım yerde zayıflatıyorum.
Var mı bir his, ağrı falan?
Sadece fışır fışır sesler.
Buradan da ufak bir kıkırdak aldım. Hala alıyorum. Çünkü üstte antiheliks oluşturacağım yerde ya tansiyon fazla olabiliyor. O yüzden şu bayağı rahatladı burası da. Çünkü atarsa çoğu zaman orası atıyor. Yani açılırsa kulak. Bu da tamam. Şimdi küçük kanama odaklarını durdurup şekil vermeye geçeceğiz. Burada minik kanamaları, minicik kanamaları bile durduruyoruz. O minicik kanamalar birike birike bir hematom haline, yani bir kan birikmesi haline dönüşebiliyor.
Çok rahatsız ederse söyle, tekrar bakalım.
Rahatsız edici boyutta olursa biraz daha lokal anestezi yapabiliriz. Uyuşturduğumuz yeri yakıyoruz ama bu ısı biraz yayılabiliyor tabii çevreye. O yüzden biraz hissettirebilir bazen. Yani hafif bir ısı artışı hissedersiniz ama rahatsız ederse söyleyin. Evet, bu da tamam. Evet, şimdi şekil vermeye başlıyorum.
İrem'in kulağını böyle de bıraksak sever Abdullah.
Evet. Şimdi siz yapınca diyecek ki çok yapışık oldu.
Hayır hayır, çok kısa uzun kesiyorsun. Ama biliyor uzun yapışık yapacağımızı.
Bütün videoları izledim dedi ama.
İzledim. <laughs>
Biraz salınca doğal konumuna gelecek.
Burada sınava tabi tutuyoruz. İzlediysen helix neresi? Hadi bakalım.
Ay o kadar kalsın aklımda canım. Şey böyle bazı yerler uzun geçiyor ya. Kaydırmalı. Benim için önemli. Giriş, gelişme, sonuç.
Bence sonuç önemli.
Giriş gelişmeye de değil diyordun.
O koterizasyon
Ama insan bir merak ediyor işlem yapılacağı için.
ne yapılıyor acaba diye.
Tabii.
Şu an kulağın iç kıvrımını tamamen oluşturdum. Destekleyici dikişler koyuyorum şu anda.
İç kıvrım ne demek?
Yani şu işte o antihelix, iç kıvrım dediğimiz şey antihelix.
Onu mu soruyorum?
Dış kıvrım helix, iç kıvrım antihelix. Anti helix, helix karşısı. Şu iğneden dolayı şurada bir şişkinlik oluşmuş.
Geçer. Şimdi.
Onların hepsi geçecek.
Bak
Daha şişecek zaten.
İrem dedik hocam milimetrik aynı olacak değil mi dedi. Ben dedim milimetrik aynı olmazsa rahat edemem dedim.
Cetveli getir. <laughs> Mikrometre ölçümü olan cetveli buraya getir. Ölçelim. Ona göre sıkayım.
Hiç şüphen olmasın dedim.
Sabaha kadar sürer herhalde o zaman ameliyat. Şu kulak memesini sanırım yaklaştırınca açık göreceğiz biraz. Normalde iyi ama şöyle yapınca bunu azıcık daha toparlayalım.
Peki 1,5 ay sonra mı ben gözlük takabilirim?
Bir ay sonra ince.
Çünkü ben gözlük takıyorum da.
Lens takın.
Ben sana demeyi unuttum ya.
O yüzden sormak istedim.
Sen hiç gözlük takamayacaksın.
Dalga geçme lütfen.
Sen gözlük dereceli mi kullanıyorsun? Ha vardı doğru.
Evet. Evet. O yüzden sordum.
Evdeymişsiniz zaten ya, boşver. Ödemediniz mi?
Şu an evdeyim ya.
Bir ay sonra takarsınız.
Lens kullandın mı? Kullanıyor musun? Hiç bilmiyorum ama.
Lens hiç bulaşmadım. Takan bir iki arkadaşım var. Çok sorun yaşadılar. Herhalde ondan biraz hani böyle bir şey oluştu bende.
1,5 ay sonra da ince kenarlıklı olsun isteriz.
O yüzden. Hmm. Çok hafif aslında benimki ama.
Hafif değil, arkasının geniş olması önemli.
Hı.
Şu an Magic Suture'la kulak memenizi biraz daha çekiyorum. Bir tane atmıştım ama.
Yok hayır hani.
İlk yaptığımız kulak iç kıvrımını oluşturduk. Zaten bu bile kulağı bayağı düzeltti, yaklaştırdı. Şimdi sadece ekstra destekleyeceğiz. Yani yaklaştırma dikişleriyle şöyle olacak. Yani şu hali bile gayet iyi, normal bir kulak kıvamında ama biraz evet açılabilir. Hafif bir yaklaştırma dikişi atacağız. Şimdi kulağın üstünü çiğneme kasının zarına dikeceğim. Bundan dolayı bir gerginlik hissedeceksiniz.
Hı hı.
Böyle şakaklarımızda, hatta bazı hastalar saçlarım çekilmiş gibi hissettim diyor. Çok nadiren de bir şey hissetmedim diyen var. Bakalım siz ne hissedeceksiniz? Şu an mesela ne hissettiniz?
Çok hafif bir çekilme.
Çekilme hissettiniz. Peki. Bu işlemlerdeki en büyük amacımız kulağın yandan bakıldığındaki doğallığını çok bozmamak. İlk evet katlantı fazla belirgin oluyor ama hafif açılınca tamamen doğal kulak görünümüne kavuşuyor. Şimdi yapacağım şey, şekil verici dikişlerin bazen ciltten ucunun çıktığını söylemiştim ya. Bu olasılığı azaltmak için dikişleri biraz çevirip derinlere gömeceğim. Ama yine de dönüp çıkabiliyorlar. Bir destek olalım bakalım bununla. Şimdi bir bakacağız. Bitti diyemem. Bir bakalım. Bir asimetri görüyor muyuz? Ona göre bir işlem yapmamız gerekebilir. Şimdi koltukta oturup bana doğru dönün lütfen. Boynunuz ağrıdı mı?
Yok.
Dönün bana doğru. Ayakları sarkıtın. Tam düz duralım. Düz durun. Tabii oldukça yakın. Şık. Bence gerek yok. Bir sen çek. Sonra hasta baksın arada.
Tamamdır, bakabilirsin.
Kalkıp bakın hadi.
Ayağa kalk, yakından bak istersen. Aa, tabii o biraz...
Dudak kurumasın bana. Gayet iyi.
Ne diyorsunuz?
Hoş.
Bu tarafa kapatıp öyle bakın yüzünüze. Değiştirmiş misiniz yani? Tabii ki.
Tabii. Ablak suratım çıkmış.
<laughs> Yok yok, gayet iyisiniz. İç kıvrım dediğim gibi şu an fazlaca belirgin. Biraz daha doğallaşacak.
Aynen öyle.
Tamam.
Hafif açılma dediniz değil mi?
Hafif de açılma da olacak. Peki.
Bu da değil.
Bekleyin. Şimdi kulak arkanızdaki cilt kesisini henüz dikmedik. O en son.
Hı.
Çünkü bunu yaptıktan sonra eşitleme dikişleri gerekebilir. En son kulak arkası cildinizi dikeceğiz.
Tamam.
Bir sızıntı olmasın falan diye bir gazlı bez koyacağım şimdi oraya.
Tamam.
Eşiniz bir gelsin mi?
Ben gelmeyeceğim.
Bence bir gelsin. Gelmesin mi?
Fark eder mi? Gelsin ya da.
Yok, size için sordum.
Gel benim kocaman. Gayet güzel. İyi mi?
Güzel oldu. Yapışık fazlaca birazcık açılacak. İkisini karşılaştırdığımızda öyle çok göze batan bir şey yok. Ekstra bir dikiş atmaya gerek yok. O yüzden şimdi arkasındaki kesi hattımızı dikeceğiz.
Tamam.
Estetik bir dikiş atacağız ve sonlandıracağız.
Nasıl olmuş?
Merhaba, ameliyatı bitirdik. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Yaptığımız işlemi kısaca anlatayım. Antiheliksini baştan aşağı tamamen oluşturduk. Buradan birazcık kıkırdak aldık. Buradan çok küçük kıkırdak aldık yelken kulak diye ve kulağı arkaya doğru yaklaştırdık. Şu an kıvrımını oldukça belirgin görüyorsunuz ve kulağı çok yapışık görüyorsunuz. Zamanla birazcık açılacak. Dönelim lütfen böyle elemanı. Burada da aynı şey. Kulak memesini buradan küçük bir kıkırdak çıkartarak kulak memesini düzeltip antiheliksini belirginleştirip kulağı arkaya doğru yaklaştırdık. Oldukça yakın görüyorsunuz. Güzel yapmışım. Biraz kendimi döveyim.
Elinize sağlık.
<laughs> Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yapılacak şey şu. Şimdi pansumanla kapatacağız. Pansuman üzerine bandana vereceğiz. 2 hafta gece gündüz bunu takacaksınız. Tabii pansuman 2 gün arayla 2 kere değiştirilecek. Sonraki 2 gün sonra da yani 6. günde de çıkartılacak.
Tamam.
Bu sırada biraz şişecek ve moraracak normal.
Hı hı.
Bugün biraz zonklayıcı ve fazla ağrılarınız olacak. Ağrı kesici vereceğiz ama yine de olabilir.
Tamam.
Yarın çok daha az. 3. gün neredeyse hiç ağrınız olmaz. 15. günden sonra yavaş yavaş birazcık açılma gerçekleşip doğal konumuna gelecek. Ciddi bir açılma beklemiyoruz ama %5 ihtimalle hafif dediğim gibi asimetri olabilir. O zaman küçük bir müdahale gerekebilir.
Hı hı.
Bunu bilin yeterli.
Tamam.
Kontrollerinizde görüşürüz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.